Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size Unreal Engine tarafından nasıl skill atılır, yani birçok oyunda görürsünüz, işte örnek veriyorum LoL'de ya da herhangi bir oyunda nasıl skill yaratılır, hangi tuşa atılır veya o an skill'i attığında nasıl kaybolur, yani efektleri, onların hepsini göstereceğim. Öncelikle projemizde yeni bir sayfa açalım. Şöyle büyük bir tane sayfa açalım şuradan. Projemizin sayfası açıldı buradan. Yani benim deneme olarak vardı da ben size gösteriyorum şu anda. İşte deneme olarak koyduğumuz sayfaya geldim ve bomboş gördüğünüz gibi. Şu an hiçbir şey yok sayfada. Bir dakika. Karakterimin hızı yavaş. Onu düzeltmem lazım. Şimdi gelelim. Hangi gücü kullanmak istiyorsak ona. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu an hiçbir skill, hiçbir işlem yapamıyoruz değil mi? Hepimiz beraber aynı. Şimdi ben bu karakterin bir eline efekt bağlayacağım. Ve buradan efekt çıkacak. Sonra işte özel gücünü kullanmış gibi bir animasyon vereceğim. Karakter de o ara o animasyonu oynatacak. Bu işlemi nasıl yapacağız hemen anlatayım. Öncelikle karakterimizin olduğu yere girelim. Third person karaktere bir girelim. Girdiğimiz zaman şimdi buradan istersen ben herhangi bir tuş çağırırım. İşte ne yapayım? Keyboard yazıyorum. Bakın keyboard yazıyorum ki E yazdığımda direkt gelsin. Bakın direkt geldi. Ama ben buradan E'ye basarsam bulamam. Bir saat böyle tek tek E tuşunu bulmak zorunda kalırım. Ama bence çok gereksiz bir şey bu. Birçok kurslarda o tarzda anlatılmış ve o kafayla gitmeyin yani. Yanlış bir anlatım. Şimdi şuraya kendimize bir pencere ayıralım. Boş bir pencere. Boş olan bir yere geçelim. Buradan gelip sağ tuşumuza basalım. Neydi işte dediğim gibi keyboard E, yani E tuşu. İsterseniz bu şekil yapabilirsiniz. Veya Project Settings'e gelip açılmasını bekliyorum. Buradan input'u seçersiniz. Input'u seçerseniz bunun kolaylığı ne olacak? İşte Bunun kolaylığı E tuşunu atayabileceksiniz ve o E tuşuna ne isim verdiyseniz o şekilde çağrılabilir ve birçok işlemde kullanabilirsiniz buradaki olayı. Mesela interaction diyelim buna. Yani bu etkileşim diyelim. Yani etkileşim anlamına geliyor. Yine buradan E yapıyorum. Bakın. Keyboard yazdığımda E yaptığımda çıkmaz burada. O sadece blueprint kodlama dalındadır. Ama buradan seçtiğim zaman zaten burası bana verilen yer. Bak mesela Android için volume up ya işte yani Android tuşu yukarı, ses açma tuşu, ses kapama tuşu, menü tuşu, geri tuşu. Hani Android tuşlar için burası var. Xbox'ın tuşları için, Steam'in tuşları için işte PlayStation 4 isterseniz, Touch isterseniz işte Motion'ın, bu keyboard bizim işlem yani klavyemizin, gamepad'in, buradan hepsi sadece tuş atamaları var burada. Hani ekstradan bize bir kodlama ya da başka bir şey verilmemiş. O yüzden ne lazımsa onu yazıyoruz buraya. Direkt önümüze çıkacak. Bakın mesela down yazayım. O daha deminki hepsi oluyor bakın. Bütün down'lar burada çıkıyor. Page down, geri falan. Şimdi bize ne lazımdı? E tuşu. E'ye bastım. Buradan gelip E'ye bulacağız. E tuşumuzu bulduk. Ve üzerine bir kere tıklıyoruz. Şu an bizim E tuşunun ismi bu. Interaction. Onu yazdıktan sonra şurayı kapatabiliriz. Şimdi sağ tıkladım ben buna. Bakın ne yazdıysam oraya aynısını yazıyorum. Interaction yazdım. Bakın direkt çıktı. Diyor ki action event diye olarak anlatıyor. Ben doğru bunu oluşturdum. Bakın gene arasında pek bir fark yok. Keyboard E yazayım. Gördünüz mü? Yani işlemler aynı. Present yazıyor. İşte preset yazıyor. Released yazıyor. Released aynı şekilde K K yani anahtar anahtar. Şimdi bunun olayı istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Mantıklı yerlerde kullanırsanız. Bu da E yazdığınız zaman işte genellikle yapay zeka herhangi bir yere bu işlemin yapılmadığı bir yere koyabilirsiniz. Daha mantıklı olur öyle. Şimdi karakterimize dedik ki işte özel güç ekleyeceğiz. Ben bunu E tuşuna çektim. Yani E tuşu çok saçma olur. E tuşu genellikle ya kapı açma ya item alma tuşları olduğu için input'tan ben bunu tekrar değiştirmek istiyorum. Right yazıyorum. Yani sağ mouse tuşu. Yani right mouse buton diye yazdığın zaman çıkıyor. Buradakiler de ekstradan shift'e basarsanız işte shift'e bastınız, sağ tuşa bastınız ya da bunu CTRL'ye bastınız, sağ tuşa bastınız. Kapatırsanız hiçbir tuşa basmadan sadece mouse'una bastığınızda o etkileşime girer diye söylüyor. Ben sağ tuş yaptım. Şu an oyuna giriyorum. Bakın. Sağ tuşa basıyorum şu an. Sağ tuşum bir işlem yapmıyor. Neden yapmıyor? Çünkü ben bir işlem çıkarmadım daha. Bir şey yazmadım ona. Şimdi Interaction'a geldik. Interaction bizim neydi? Sağ tuş, sağ E tuşuydu ilk başta. Sonra sağ tuşa çektik. Interaction yazdım. Ve şimdi ben buraya oluşturmamı istediğim ne yapabilirim mesela? Efe'ye koyabilirim. Efekt olarak ne koymamı istiyorum mesela? Elinde ya da ayağında patlayan bir şey. Alev alev herhangi bir özellik olabilir. Şimdi buradan gelip add component diyorum. Add component dedikten sonra şurada bir search açılıyor. Burada görüyorsunuz zaten birçok işlem var. Bunları ben ileriki derslerde göstereceğim. Şu an bizim onlarla işimiz yok. Buradan search'ten gelip ne yazıyoruz sizce? Particle. Particle ne demek? Effect. Effect'imize tıklıyoruz. Particle sistemimiz burada oluşmuş durumda. Particle'la tıkladığım zaman sağ tarafta bana bir pencere açıyor. Template diyor. Bana diyor nesneyi göster diyor. İşte buradan istediğiniz nesneyi seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi duman atıyor şu anda. İşte bana ne lazım daha güzel gözükür. Şunu şöyle yapsak 3 3 3. Çok mu büyük olur? Böyle bir efeğimiz olsun. Ateş yanıyor. Ateş ve duman. Compile diyelim. Bakın şu an yanıyor. Ben oyuna girersem bu hep yanacak. Gördüğünüz gibi şu an benim karakterim yanıyor. Ben bunu istemiyorum. Nasıl yapacağız? Ben bunu skill olarak kullanmak istiyorum işte. Bastığım zaman bu etraf yansın ve canlara gitsin diyelim. Particle sistemime gelip Event Graph'a geliyorum. Buradan particle sistemi oyun içerisine atıyorum. Get'liyorum yani. Referans olarak bunu alıyorum. Diyor ki sen burada çalış diyorum artık. Sen burada çalış diyorum. O diyor ki ben ne yapabilirim diyor. Ben burada çalışırsam ne işlemi yapayım bana söyle diyor. Ben buradan gelip set visibility diyorum. Visibility yani görünmezlik demek İngilizce. Yani gizle demek. İşte ben ne yaptım? Sağ tıka basınca gizle ya da göster. Buradan. Neyi göster ya da gizle? Bana şeyi göster diyor. Nesneyi göster diyor. Biz de göstermişiz nesneyi. Particle system. Particle sistemimiz ne oluyordu? Burada oyuna atadığımız ateş sistemi. Biz bunu atadık.
Sonra bana diyor ki şu an senin bu sağ tuşa basarsan gücün, yani şu an efeğin gidecek diyor. Görükmesini istiyorsan diyor tikle beni diyor. Ben buna tıklarsam bu oyun içerisinde görükecek şu an. Zaten görüküyor, bir daha görükecek. Bunu engellemek için ne yapacağız? İşte skill'i şöyle bir şey yaptığımızı düşünün. Buradan particle'a tekrar tıklıyorum. Üst tarafta search var. Oraya gelip visibility yazacağım. Şu an oyun içerisinde görünmez. Yani gizli bir şekilde, gizli bir şekil aldı. Sağ tuşa basınca da visibility olayı geri gelecek. Görünmezlik olayı yani çalışacak. Açılı görünmezlik olayı kalkacak. Bakın erken bastım. Şu an hiçbir tuşa basmıyorum. Hatta şöyle yaparım. Şuraya da bir print string atıyorum. Print string atmamın sebebi sağ tuşa bastığımı görün ki hani demeyin bu adam başka tuşa basıyor. İşte buna neydi? Sağ tuş diyelim. Gördünüz bakın. Project Settings'ten bunu sağ tuş olarak ayarladım. Sonra dedim ki buraya bir yazı yazdım. Sağ bastığım zaman buraya sağ tuş yazsın dedim. Bakın şu an hiçbir tuşa basmıyorum. Sağ tuşuma bir basıyorum. Efeğimi bastırdı. Gördünüz mü? Yukarıda sağ tuş yazıyor. Bak bak bak, sürekli sağ tuş geçiyor. Bastığım kadar sağ tuş yazıyor. Ama basmazsam yine gidiyor. Bu şekilde efeğim çalışıyor. Yani skill shot'ım çalışıyor. Diyelim ki ben bu skill shot'ı bastıktan sonra hani gitmesini istiyorum belli bir süre sonra. Nasıl yapacağız? Çok basit aslında. Delay, bir zamanlama. Bir gecikme koymanız gerekiyor. Delay yazıyorsunuz. Bildiğiniz delay yazıyorsunuz işte. Bu delay zamanlama diyor ki bana 0.2 saniye sonra diyor ne yapayım? Ben diyorum ki set visibility. Ya yine görünmezlik işlemini yap. Sonra particle'ımdan tutuyorum. Set visibility yapıyorum. Particle'ımdan tutmamın sebebi şu. <clears throat> Hem benim bulmamı kolaylaştırıyor. Hem de hani target'a bağlamak istemiyorum. Yani istiyorum aslında, mecburen bağlamam lazım. Çünkü hiçbir şey yapmazsam bu bana hata verir, der ki error. Yani target bir şey göstermedin bana, ben kaybettim diyor bana. Bunu bir şeye bağlamamız lazım. Bağladığımız zaman tutunca bakın hepsinin olumsuz diyor bakın. Gördünüz mü? Bu buna bağlanmaz zaten. Seçeneklerde gösteriyor. Bunların hiçbiri buna bağlanmaz diyor zaten. Direkt soluk rengi alıyorlar. Bakın bıraktığımda canlı olacak şimdi. Gördünüz mü? Buradan tuttuğum zaman canlı olana götüreceksiniz. Bakın şu an hem canlı hem tikli. Diyor ki ben bununla eş değerim diyor. Yani ben buna uyumlu olabilirim diyor. Bir ben de dene istersen diyor. Biz de deniyoruz şu anda. Yani buradan tutup seçmemin sebebi direkt buna target'a bağlaması. Direkt bağladığı zaman ben bir daha bağlama hissiyatına gerek yok yani.
Burada olayı ne yaptım şimdi onu anlatayım. Tekrar compile diyeyim, error gidecektir. İşte diyorum ki sağ tuşa bastığım zaman particle effect'im yansın, yani etraf yine ateş yansın karakterin. 0 nokta işte kaç saniye? 0.5 saniye sonra da benim yanan efeğim tekrar gizlensin. Tekrar gizlendi mi ne olacak? İşte bir nevi skill kullanmış gibi olacaksınız. Yani nasıl diyeyim size? Örnek verebilirim. Herhangi bir karakterden Cho'Gath gibi düşünün. Altına Q atıyor gibi düşünün. Yani LoL'den bahsediyorum. Altına Q atıyor Cho'Gath. Yani bir alanı var. Oraya yuvarlak bir şey çıkıyor ve o yuvarlağın içinde zıplatıyor adamları. O tarz bir şey düşünün. Ve canları gidiyor. Biz orayı ne yapacağız? İşte buraya sağ tuşa particle effect yandı. Effect yandığında ise işte yanıyorsa ya da branch ekleyip o şekilde şu kadar canı gitsin. Eğer bu işlem doğru değilse canı gitmesin tarzında bir şey yapabilirsiniz bunu. Bu gösterme sebebim bu. Hani LoL'deki skill'ler nasıl yapılıyor? Bu büyük oyunlarda skill'ler nasıl yapılıyor? Unreal'da bu kadar basitini görebileceksiniz. Şu an göstereceğim. Mantığınızı çalıştırırsanız çoğu şeyi yaparsınız. Bakın şimdi. Ben dediğim gibi sağ tuşa bastığım zaman gizlemeyi kaldıracak. 0.5 saniye sonra tekrar gizleyecek. Sonra buraya hangi tuşa bastıysam onu gösterecek. Tabii ben buraya koydum mesela sağ tuşu. Hani delay'in karşısında olduğu için 0.5 saniye sonra sağ tuşa yazacak. Ben buraya alırsam delay'in gerisinde olursa zamanlama işlemediği için direkt sağ tuşa bastığım gibi işleyecektir. Önemi yok şimdilik, buna takılmayın. Bakın. Girdim oyuna. Hiçbir tuşa basmıyorum. Şu an sağ tuşa basacağım birazdan. Bastım. Bakın sağ tuş yaptım. 5 saniye sonra gidiyor bakın. Pat. Şimdi ben bunu yaptım diyelim. Bana LoL'de adam bunu kullanırken de şey kullanıyor. Özellik kullanıyor. Mesela skill kullanıyor. Animasyonu giriyor devreye. Hareket ediyor derseniz onu da hemen anlatayım ben size. Öncelikle bu third person'daki yani karakterimizin animasyonu olduğu yere geliyoruz. Şuradan. Bunun geldiği yere tıklıyoruz. Ve önümüze böyle bir pencere açıldı. Buradan Anim Graph yazana tıklayıp buradan Default'a giriyoruz. Default'tan ne yapıyoruz işte? Idle Run yazdık. Geçen derste de animasyon yaparken arkadaşlar sadece idle run'dan çekebilirsiniz. Önemi yok. Şimdi buradan bir gelip state oluşturdum. Bu state'e ne yazdım işte? Skill B yazalım. B skill'i ya da herhangi bir skill diyelim. Sonra bunu tekrar geri çekiyorum buna.
Bu şekilde ayarladım. Ve buraya bir tane değişken oluşturmam lazım. Boolean tarzında. Oluştu zaten basar basmaz. Buraya ne yazacağım işte. Ne yazmak istiyorsan skill yazdım mesela. Buraya geliyorum, bakın. Yürüme ve koşma animasyonundayken bastığın zaman tuşa olumlu mu olsun giderken, yani bana bastığın zaman, animasyona bastığın zaman olumlu gitmesini istiyorsan şuradaki işareti tıklıyorsunuz çift. Buradan skill'i gelip bırakıyorsunuz. Bu şekilde bağlanmış oluyor. Şimdi buradan geri gidince de bağlanmasını istemiyorum. Neymiş bakın. Bağlanmasını istemiyorum. Şuradakiniz gördüğünüz not yazıyor. Bu şekilde aynı şekilde ayarlayacaksınız. Skill'i gelip get yapıyorum. Buradan not pardon. Not boolean. Evet, not boolean'ı seçiyoruz. Bu şekilde bağladık. Şimdi ne yaptık? Buradaki boolean skill'i koyduğumuz olay, yani çalışsın dedik. Şuradaki gördüğünüz mesela tikli değil şu an. Ama buraya geçince tikli olacak. Yani oyun sisteminde siz göremeyeceksiniz bunu. Ama bıraktığınız zaman tuşu yani şeye gelecek. Tekrar burada skill olan tiki kalkacak. Bu şekilde bir sistem ayarladık. Peki skill basarken hangi animasyon oynasın diye soruyor bana. Buradan hangi animasyonu seçsek acaba? Pek animasyonu yok ama şunu oynatabiliriz. Bakın animasyonum bu. Skill basarken, yani sağ tuş skill'i basarken bu animasyonu oynatacağım. Herhangi bir animasyon da koyabilirsiniz. Çalışır. Şimdi animasyonumuzu koyduk. Burada daha bizim Anim Graph'la işimiz yok. Bizim işimiz şu an Event Graph'la. Ne yapacağız hemen? Update Animation. Genellikle bu bizim destekçimiz olacak. Bir de şu ikisi. Buraya sequence'ı koyacağız. Sequence işte bir tane işlem yaptığınız zaman, mesela bunu iki yere bağlayamadığınız zaman sequence'ı devreye sokuyorsunuz. Sequence istediğiniz kadar bağlanabiliyor. Şimdi bunu böyle seçtik. Buradan gelip ne yapacağız? Bize bir tane karakter referansı lazım. Karakter referansı dediğim bizim kullandığımız karakterin ismini yazacağız. İşte bende ne yazıyor? Third person karakter. Tutup buradan third person karakter yazdığım zaman cast to olarak geliyor. Karakterimin referansını aldım yani. O karakteri buraya çektim. Sonra bu object'i pawn olayına yapıştırdım. Sonra karakterime gelip tekrardan bir değişken oluşturdum. Hani değişken, onu animasyondaki değişkeni karaktere bağlayacağım. Böyle bir olay olacak. Şimdi skill yazalım gene.
Bu şekilde yazdım. Compile ettim. Yine skill çıktı burada. Ama mesela bu kez ne yapacağız? Mavi olan tarafından çekeceğiz. Skill yazacağız. Çünkü bu karakterde olan şeyleri çeker. Karakteri skill yazdığımız için buradan gelir direkt skill'i. Sonra olayı anlatayım. Buradaki skill'i tutup çekiyoruz. İşte ikisini birbirlerine bağlıyoruz. Bu şekilde animasyonla daha işimiz bitti. Bakın görüyorsunuz mu? İkisine birden işlem yapıyor şu anda. Ne bunu yazalım? İşte skill yazalım. Animasyonu, skill animasyonu yazalım. Skill animasyonunu çalıştırma dedik. Buradan compile save yaptık. Sonra karakterin bölümüne geldim. Third person karakterimin içinden event graph'a geldim. Event graph'tan ne yapmıştık işte? Burada çalıştırmıştık. Particle system, set visibility. İşte sağ tıkladığında efekt görüksün. Sonra da animasyon oynasın. Bakın bunu koydum. Animasyon oynasın oldu. Şu an tiklediğim için o animasyonu koyduysak, hangi animasyonu koyduysak o oynayacak. İşte 0.5 saniye sonra ne olacak? Bizim skillimiz kaybolacak ve 0.5 saniye sonra da animasyonumuz duracak. Bakın tıklayacağım. Gördünüz mü? Bakın seksek yapıyor şu an. Hem gücü basıyor hem seksek yapıyor. Onu nasıl daha rahat görürüz? Şöyle görürüz. Particle'ın biraz daha boyutunu düşüreyim. Bakın sağ tıkladım, görüyor musunuz mu? Tak tak. Tak tak. Ya bu şekilde hareket ediyor. Şimdi gayet iyi durumda, çalışır durumda. Hani eğer ki şöyle bir şey yapmak istediniz. Hani özel oyun dediğim tarzda şöyle uzaylı bir uçağınız var. Sağ tuşa basınca full bomba atıyor gibi düşünün. Ve o ara animasyon oynuyor, bir şeyler yapıyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz onu. Sağ tuşa basınca bu işlemler yapsın. İşte şu delay'i kaldırıyorum aradan. Bunu da Relaxed'e oluşturuyorum. Yani şu taraftan şöyle alalım. Şimdi sağ tuşa basınca özel güçlerim açılacak ve animasyonum oynayacak. Şöyle bir print string daha koyuyorum. Bu sağ tuşa bastığımı anlayın. Sağ tuşu bıraktığımda, şuraya da bıraktığımda yazayım. Bakın sağ tuşu bıraktığımda özellik gidecek, animasyon gidecek. Bu şekilde. Şu an basıyorum. Basılı bakın. Basılı bastım. Şu an bırakmadım. Bıraktığım anda şöyle bir olaya geldi. Düzeldi. Tekrar bastığımda yamulmaya başladı. Bakın. Ne kadar sağ tuşa basarsam. Bıraktığım zaman bıraktığımda yazıyor. Bastığım zaman çıkıyor. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.